Yağmurlu bir gündü. Resulullah'ın muhteşem huzurunda sahabilerden oluşan cemaat bir araya gelmişti. Derken ilginç bir olay yaşandı. Nereden geldiği belli olmayan bir ses ansızın "Esselamun aleyküm" diyerek selam verdi. Cemaatteki herkes sesi duydu ancak kimse sesin sahibini göremiyordu. Peygamberimiz hariç. Bu esrarengiz ana Resulullah müdahale ederek "Cinlerden bir kardeşinizin selamını alın" dedi. Şaşkınlık içinde aleyküm selam diye yanıtlayan cemaat merak içinde "Sen de kimsin?" diye sordu. O sırada cin görünmezlik perdesini aralayarak kendini gösterdi ve Peygamber Efendimiz'e dönerek "Ya Resulullah, ben cinlerden Şemrah oğlu Arfeta'yım" diye cevap verdi. O sırada önlerinde duran bu varlık karşısında cemaatin tüyleri diken diken olmuştu. Yüzü saçlarla örtülü, gözleri yanlarda, ağzı göğsünde ve dişleri fil dişleri gibi olan, tırnak yerine kıymıkları bulunan bu cin tüm varlığıyla karşılarında duruyordu. Korkutucu varlık peygamberimizle konuşmaya başladı. "Ya Resulullah, benim kavmimi dininize davet etme görevi için sizden bir yardımcı istiyorum." O anda herkes cinin ne amaçla orada olduğunu anlamıştı. Arfeta isimli bu cin kendi topluluğunun İslam'la tanışmasını istiyordu. Peki ama ona kim yardım edecekti? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaate sordu. İçinizden kim bu görevi üstlenmek ister? Bu büyük vazifeyi kabul edecek kişinin cennette ödüllendirilebileceği bu kritik anda cemaatten kimse cesaret edip cevap veremedi. Resulullah'ın üç kez tekrarladığı çağrı sonunda Hazreti Ali ayağa kalktı ve "Ya Resulullah, izniniz olursa bu kutsal göreve ben varım" dedi. Karar verilmişti. Cinler diyarına giderek onlarla konuşmak üzere iki kişi, Hazreti Ali ve sahabilerden Selman seçilmişti. Arfeta'nın talimatı üzerine gece Harre mevkiinde bir buluşma ayarlandı. Yatsı namazının ardından sahabiler dağılırken Resulullah, "Ya Selman, ya Ali benimle geliniz" diyerek onları yanına çağırdı. Gece yarısı Harre mevkii. Gecenin karanlığında buluşma yerine ulaştıklarında sadece koyun büyüklüğünde bir deveye binmiş olan Arfeta ile karşılaştılar. Yanında da normal boyutlarında bir deveyi tutuyordu. Peygamberimiz Hazreti Ali'yi ve Selman'ı devenin üzerine yerleştirip Selman'ın gözlerini bağlayarak "Gözlerini açma ve deveden in talimatını alana kadar sakın hareket etme" dedi. Ve Allah'ın ismini anarak "Merak etme, korkulacak bir şey yok" diyerek onları uğurladı.
Hazreti Ali'ye son öğütlerini veren Resulullah, la havle ve la kuvvete illa billah diyerek güç ve hareketin ancak Allah'tan geldiğini hatırlatmıştı. Vedalaştıktan sonra Arfeta, Hazreti Ali ve Selman yola koyuldular. Saatler süren bir yolculuğun sonuna doğru şafak sökerken Hazreti Ali'nin komutuyla durdular ve Selman gözlerini açtığında karşısında ıssız, ağaçsız, suyu olmayan bir çoraklık duruyordu. Orada Hazreti Ali'nin önderliğinde sabah namazını kılarak günün ilk ışıklarıyla maneviyatlarını tazelemeye başladılar. O sırada asla unutamayacakları bir görüntüyle karşılaşmak üzereydiler. Hava aydınlanmaya başladığında etraflarının cin askerleri tarafından sarıldığını fark ettiler. Bu askerlerin her birinin gözleri karanlığı delen meşaleler gibi parlıyordu. Fakat Hazreti Ali bu heybetli varlıkları aldırmadan dualar ve ibadetlerle meşgul olmayı sürdürdü. Güneş yükseldikçe Allah'a olan niyazlarını arttırarak en sonunda da cinleri İslam'a davet etti. Hazreti Ali'nin bu çağrısına içlerinden inatçı ve kibirli bir ifrit itiraz etti. Atalarının diniyle alay edildiğini öne sürdü. Hazreti Ali ise kendilerinin doğru yolda olduklarını, İfrit'in Allah'ın ayetlerini inkar ettiğini belirterek gökyüzüne dönüp en güçlü dualarıyla yardım istedi. Ey yardım edicilerin en hayırlısı Allah'ım, bunların üzerine ateş yağdır, inkar edenleri helak et diye dua etti. Bu duanın üzerine yer sarsılmaya, gökten ateş yağmaya başladı. Ve cinler korkularından yere kapandılar. Bu ilahi müdahale karşısında Selman bile gördüklerine dayanamayarak bayıldı. Bir süre sonra uyandığında semadan gelen ateşin cinlerin bir kısmını yakalayıp kül etmiş olduğunu gördü. Etraftaki duman dağılıyordu. Hazreti Ali hayatta kalan cinlere seslenerek zulüm ve kibir sahibi olanların Allah tarafından yok edildiğini ilan etti. Daha sonra dönemin Peygamber Muhammed'in devri olduğunu, dünyanın adalet ve imanla dolması gerektiğini açıkladı. Peygamberimizin mucizelerini ve öğretilerini cinlerle paylaştıktan sonra hayatta kalan cinler Hazreti Ali'nin bilgeliğine hayran kaldılar. Allah'a, peygamberine ve onun elçisine inandıklarını, sözlerinin doğruluğunu kabul ettiklerini ilan ederek imanlarını yenilediler. Hazreti Ali'nin kararlılığı ve manevi gücü cinlerin kalplerini fethetmeyi başarmış ve onları hakikate yönlendirmişti.
Selman ve Hazreti Ali cinlerle yaşadıkları olağanüstü buluşmadan sonra Arfeta'nın rehberliğinde geri dönüş yoluna koyuldular. Harre'ye ulaştıklarında onları gören Resulullah Allah'a şükürlerini sundu. Peygamberimiz Hazreti Ali'ye cinlerle olan karşılaşmasının nasıl geçtiğini sordu. Hazreti Ali, peygamberin duasının bereketiyle cinlerin çoğunun Allah'a ve Resulüne iman getirdiğini, imanın ışığınla aydınlandıklarını belirtti. Ancak Allah'ın izniyle gökten inen ateşle hakikati kabul etmeyenlerin yok edildiğini anlattı. Sırada Hazreti Ali'nin inanılmaz boyutlardaki kılıcı var.